Türkiye çok önemli bir gündemi ıskalıyor. Medya gündem etmediği için bir şey gündem olamıyor maalesef. Tabii bunu kimin yapması lazım? Muhalefetin önderlik etmesi lazım. İktidarı iktidarda tutan en önemli şey ne? İHA, SİHA, Selçuk Bayraktar, Kaan uçakları, demir kubbe, çelik kubbe falan. Peki ne yaşadık biz? Bodrum'a Yunan sahil güvenlik botu geldi ve geri döndü. Ve hiçbir şey olmadı. Bu çok ciddi bir güvenlik açığı. Hepimiz için, vatandaşlar için, CHP'lisi için, AKP'lisi için, MHP'lisi için. Bunu CHP gündem edip de AKP'yi, MHP'yi köşeye sıkıştıramadı. Gitti o gün kendi seçmeni Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz diyen seçmenini azarladı. Ya olacak bir şey değil yani. Yani gerçekten enteresan. Hani gerçekten iktidarı iktidarda tutan ana unsur muhalefet. Maalesef ki böyle.